Bartın Amasra'daki kömür madeninde dün akşam 18.15 saatlerinde meydana gelen patlamada 41 işçi hayatını kaybetti. Birçok işçi hayatını kaybederken 11 işçi yaralı olarak tedavi altına alındı. Maden faciası tüm ülkeyi yasa boğarken ölenlerin kim olduğu merak edildi. TTK Amasra işletmesindeki maden patlaması tüm ülkeyi yasa boğdu. Patlama sonrası son dakika gelişmeleri anbean takip edilirken gözler yetkililerden gelen açıklamalara çevrildi. Bartın Amasra'da meydana gelen maden patlaması sonrasında 41 işçi hayatını kaybederken çok sayıda işçi de yaralandı. Patlamanın ardından yetkililer son gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Soylu hayatını kaybeden madencilerin isimlerini açıkladı. İşte maden ocağında ölenlerin isimleri. Bartın'da Türkiye Taşkömürü Kurumu, TTK, Amasra Müessese Müdürlüğü'ne bağlı maden ocağında patlama meydana geldi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ise, ilk belirlemelere göre girizu patlaması oldu, dedi. Başsavcılıktan yapılan açıklamada, Bartın'ın Amasra ilçesindeki taş kömürü maden ocağında meydana gelen patlamaya ilişkin soruşturma başlatıldığı bildirildi. Olaya ilişkin 3 Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiği, soruşturmaya tüm yönleriyle ve titizlikle devam edildiği kaydedildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, programını iptal edip patlamanın yaşandığı yere gitti. 41 madencinin hayatını kaybettiğini açıklayan Erdoğan'dan sonra İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ölen madencilerden 26'sının isimlerini açıkladı. Patlama sonrası bölgeye giderek incelemelerde bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kameralar karşısında son durumu açıkladı. Gelen son dakika haberine göre, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olay yerinde yapmış olduğu son açıklamada can kaybının 41 olduğunu bildirdi. Soylu, 11 yaralının hastanede tedavi gördüğünü, 58 madencinin kurtarıldığını ve bir madenci ile de belirsizlik olduğunu aktardı. Bakan Soylu hayatını kaybeden madencilerin isimlerini de açıkladı. Bartın'daki maden ocağı patlaması sonrası olay yerinde incelemelerde bulunan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ölen madencilerin 26'sının isimlerini açıkladı. Olayın hemen ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, UMKE, AFAD ve diğer tüm ekiplerin arama kurtarma çalışmalarına başladığını belirten Soylu, hayatını kaybeden madencilerin isimlerini açıkladı. İşte Bartın maden patlamasında ölenlerin isimleri. Ali Doğru, Aziz Köse, Berkay Pınarcıoğlu, Emrah Kaval, Enes Aydın, Ercan Akdeniz, Fikret Kansız, Gökhan Mercan, Murat Ergin, Rahman Özçelik, Ramazan Özer, Selçuk Ayvaz, Serkan Nakaş, Şuayip Okul, Yener Saygın, Mehmet Kara, Rasim Bulut, Sabri Akdere, Murat Öztan, Serhat Kahraman, Suat Demirkıran, Yasin Çelik, Güldal Serenli, Orhan Altun, Emrah Kaya, Rıdvan Acet olarak bildirildi. Şehit madencilere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır dileyen Soylu, maden ocağında kurtarılmayı bekleyen madencilerin ailelerine de sabır temennisinde bulundu.
27-28 tanesinin şu ana kadar ismi resmen açıklandı. Onları bir okuyayım. Çünkü hepsi can, hepsinin eşi var, çocuğu var, yakınları var. Hepsi kardeşimiz, hepsi vatandaşımız, hepsi insan. Ali Doğru, Aziz Köse, Berkay Pınarcıoğlu, Emrah Kaval, Enes Aydın, Ercan Akdeniz, Fikret Kansız, Gökhan Mercan, Murat Ergin, Rahman Özçelik, Ramazan Özer, Selçuk Ayvaz, Serkan Nakaş, Şuayip Okul, Yener Saygın, Mehmet Kara, Rasim Bulut, Sabri Akdere, Murat Öztan, Serhat Kahraman, Suat Demirkıran, Yasin Çelik, Gürdal Serenli, Burhan Altun, Emrah Kaya, Rıdvan Ayyıldız ve ismi henüz açıklanmayan tüm madencilerimiz için hep beraber Fatiha okuyalım, ruhları şad olsun.
Öncelikle başsağlığı dileklerimi iletmek isterim bütün işçi kardeşlerime, hayatını kaybeden işçi kardeşlerimizin ailelerine. Az önce bir cenazedeydik. Hayatını kaybeden maden şehitlerimizin sayısı 41 oldu. Gerçekten öfke doluyum. Gerçekten üzgünüm. Biz 21. yüzyıldayız arkadaşlar. Ben bir yılbaşı gecesini maden işçilerinin çalışma koşullarını öğrenmek için, görmek için yerin yüzlerce metre altında maden işçileriyle geçirdim. Alın teri döküyor bu insanlar. Bu insanların can güvenliğini sağlamak sosyal devlet dediğimiz devletin görevidir. Ya 21. yüzyılda Soma'yı unutmadık. Ermenek'i unutmadık. Şimdi burada 41 kardeşimiz hayatını kaybetti. Hangi çağda yaşıyoruz Allah aşkına? Neden sadece bu maden kazaları, kitle ölümleri sadece Türkiye'de oluyor? Dünyanın başka bir ülkesinde maden çıkarılmıyor mu? Orada niye insanlar ölmüyor? Bizden daha fazla kömür çıkarıyorlar. Önlem alacağız diyorlar. 20 yıldır neredesiniz ya? Nerede önlem alacaksınız? Bu ailelere kim hesap verecek? Hayat Türkiye'de bu kadar ucuz mu arkadaşlar ya? Yazıktır, günahtır ya.
Tabii. Tabii. Şunu birisi alsın. Bu kızı zora sokmayın. Evet. Tamam kızım.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Yukarı tut diyor. O öyle görülsün istedi.
Efendim başımız sağ olsun. Neler söylersiniz?
Evet, tamam mıyız? Şimdi öncelikle bütün milletimizin başı sağ olsun. Şehitlerimizin ailelerinin başı sağ olsun. Allah onlara Eyüp sabrı nasip etsin. Şehitlerimizi inşallah Allah Peygamber Efendimiz'e komşu kılsın. Allah onların şefaatlerinden ailelerini faydalandırsın. Tabii çok acı bir, yani insanın yüreğini dağlayan bir hadisenin üzerine buraya geldik. Öncelikle sizlerin aracılığınızla burada arama kurtarma çalışmalarına katılan gönüllüler, onlardan madencilerimizden başlayarak bütün gönüllülerimize, bütün ekiplere en derin teşekkürlerimi iletmek istiyorum, sunmak istiyorum sizlerin aracılığıyla. Bundan sonraki fasılda elbette şehitlerimizin ailelerine, bu ülkenin kurumsal yapısı, devleti elbette onları yalnız bırakmayacaktır. Ne lazımsa yapacaktır. Biz dün haber aldığımız andan itibaren Genel Sekreterimiz Uğur Poyraz Bey'in başkanlığında Konya Milletvekilimiz Fahrettin Yokuş ve Ankara Milletvekilimiz Halil İbrahim Oral'la beraber bir ekip kuruldu. Onlar gece geldiler buraya ve sabahta ben yola çıktım İstanbul'dan. Sakarya Milletvekilimiz Ümit Dikbayır, İstanbul İl Başkanımız ve yan şehirlerin il başkanıyla beraber buraya geldik. Cenazelerin teslim edildiği bazı ailelere taziyeye gittik. Şimdi de burayı gördük. Madencilerimize başsağlığı diledik. Şimdi de sizin aracılığınızla hem bütün, tekrar söylüyorum, arama kurtarma çalışmalarına katılan herkese, madencilerimize, gönüllülerimize ve bütün ekiplere teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Partimiz adına ve şahsım adına ailelerimize, milletimize tekrar sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Şehitlerimize de İnşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olmalarına dair en kalpten dualarımızı iletiyoruz. Allah bu acıları bir daha yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum.